Her sektörde gördüğümüz kadın çalışanların sayısı arttıkça meslek isimlerinin önüne zorlamayla eklenilen kadın ibareleri de bildiğiniz üzere kalkıyor. Çünkü toplumun kalıplaşmış cinsiyet kalıpları olmasa her mesleğin her cinsiyette yönelik olduğu yadsınamaz bir gerçek. Bu meslek gruplarından bir tanesiyle karşınızdayız şimdi. İETT Otobüs Kaptanı Sayın Feraye Belge bizlerle. Feraye Hanım, hoş geldiniz. Sözü size bırakıyoruz.
Hoş bulduk, merhabalar öncelikle. Adım Feraye Belge, 36 yaşındayım, iki çocuk annesiyim. 17 yaşında bir oğlum, 8 yaşında bir kızım var. Çoğunuzun merak ettiği noktaya değineyim. Neden bu meslek? Şoförlük kadın mesleği değil erkek mesleği diyenler vardır muhakkak. Bunlara cevaben sevdiğim mesleği yapıyorum diyebilirim. Elbette bir kadın için zor ve meşakkatlidir bu meslek. Ama bunun yanında da gerçekten gurur verici. <coughs> Ben oldum olasılı büyük araçları çok severdim. Özellikle modifiyeli tırlar ve otobüslerin hastasıyım diyebilirim. Belki de büyük ve heybetli olmaları insanların gözünde zorlaştırıyor bu durumu. Yolculuk yapmak bir yana, bir de kullanmanın keyfi anlatılmaz yaşanır açıkçası. Öncesinde meslek olarak düşünmemiştim bunu. Geçen sene başkanımızın 10 kadın şoför projesi üzerine neden olmasın dedim ve başvurdum. Ve şimdi buradayım. Öncelikle Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na tüm meslektaşlarım adına bize bu fırsatı sunduğu için de teşekkür etmek istiyorum. Kısaca da İETT'den bahsetmek istiyorum sizlere. <clears throat> Türkiye'de pek çok ilkin mimarı olan İETT'nin İstanbul yolculuğu 1869 yılında Dersaadet Tramvay Şirketi'nin kurulmasıyla başlamıştır. 1871'de ilk atlı tramvaylar hizmete girmiştir. 1875'te dünyanın en eski metrosu olan tünel işletmeye alınmıştır. 1914'te elektrikli tramvay işletmeciliğine geçilmiştir. Bir süre muhtelif şirketlerce işletilen elektrik, tramvay ve tünel işletmesi 1939 yılında millileştirilmiştir. Kurum 3645 sayılı yasa ile İstanbul Elektrik Tramvay Tünel, yani bizim bildiğimiz adıyla İETT İşletmeleri Umum Müdürlüğü adını almıştır. İnsanların yüzyıllardır ulaşım ihtiyacı her dönemin şartlarına göre değişiklik göstermektedir. Günümüzde sosyal ve ekonomik şartlara bağlı olarak otobüs kullanımı ön plana çıkmaktadır.
Kısa ve uzun mesafede insanlar için güvenilir ve ekonomik olması en önemli faktörüdür diyebiliriz. Her meslekte olduğu gibi bizim mesleğin de hem zor hem güzel yanları var. Ben biraz da bunlara değinmek istiyorum. Gerek hava şartları, gerek mevsim koşulları, yol bozuklukları dahil olmak üzere her mevsim zor bir meslektir otobüs şoförlüğü. Onlarca insanı tüm zorluğa rağmen konforlu ve güvenli bir şekilde gideceği yere ulaştırmak için çalışıyoruz. Yolcumuz ailemiz gibi. Ama tüm bu zor şartlara rağmen işimizi daha da zorlaştıran insanlar var ne yazık ki. Trafik kurallarına uymayan insanlar yüzünden çokça sıkıntı yaşamaktayız. Örnek verecek olursak duraklarda, dar yollarda, çift yönlü trafikte, ikinci sıraya park edenler, 12 metrelik bir aracın boşken bile zor dönüş yaptığı köşe başlarına düzensiz ve yanlış yapılan parklanmalar ve biz oradan geçemediğimiz için dakikalarca tıkanan bir trafik, içerideki yolcunun işe geç kalması gibi birçok olumsuzluğa neden oluyorlar. Bazı sürücülerin otobüslere karşı saygısı hiç yok gibi. Durağa yanaştığımızda sola sinyal verdiğimiz anda sanki arkadan gelen aracın gaz pedalına basmışız gibi yol vermemek için adeta yarışıyorlar. Dönüşlerde manevra alanına kadar girerek çoğunlukla kazaya sebep olanlar da var. Ben trafikte karşılıklı empati yapılmasının gerektiğini düşünüyorum. Bu sayede trafik kazalarının bile önemli ölçüde azalacağına inanıyorum. Gelelim günümüzde yaşadığımız en önemli ortak sıkıntımıza. Salgın nedeniyle alınan tedbirlere uymuyor bazıları. Toplum olarak hepimizin kurallara uyması ve duyarlı olması gerekiyor. Yolcularımızın çoğunluğu Sağlık Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu kurallara uyuyorlar. Hem kendi hem de toplum sağlığını korumaya çalışıyorlar. Tüm duyarlı vatandaşlarımıza da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ülke genelinde alınan kararlara uymak her şeyden önce hepimizin vatandaşlık görevidir. <coughs> Bizler talimatlar doğrultusunda çalışıyoruz ve maskesiz yolcu araca bindirmiyoruz. Lakin bu kuralı hiçe sayarak son zamanda meslektaşlarımıza yapılan sözlü ve fiziksel saldırılar hepimizi fazlasıyla üzüyor. Özellikle belirtmek istiyorum ki araç kullanan bir şoföre fiziksel saldırıda bulunmak kasıtlı cinayete teşebbüsle aynı suçu teşkil etmektedir. Aracın yoldan çıkması büyük ölçüde bir kazaya ve çokça kişinin ölümüne sebep olabilir. Bizler talimatlar doğrultusunda çalışıyoruz. Alınan kararların ve uygulanan kuralların sorumlusu şoförler değildir. İnsanların biraz daha konuya hassasiyetle yaklaşmasını ve yardımcı olmasını istiyoruz. Bu süreci hep birlikte atlatacağımıza inanıyorum.
Bahsetmiş olduğum sıkıntılar sadece kadınlar için değil, hepimizin ortak sorunudur. İnanıyorum ki duyarlı insanlar sayesinde hepsini aşacağız. Elbette her günümüz bu kadar da sıkıntı ve zorlukla geçmiyor. Otobüs şoförü olmanın güzel yanları da var. Bana göre en güzel yanı taşıdığınız insanların hayatlarına dokunuyor olmanız. <coughs> Bu da duygusal bir bağ oluşturuyor işinizle aranızda. Kapalı ortamda çalışmayı sevmeyenler için de son derece doğru bir seçim olduğunu düşünüyorum. Ben aslında hiçbir zaman annesinin topuklu ayakkabısını giyen, gizli gizli giyen bir kız çocuğu olmadım. Prenses olma hayalim de olmadı. İstediğim ne varsa çalışarak kazanmayı ilke edindim. Kazanamadığım zaman hiçbir zaman oturup ağlamadım. Aksine daha çok hırslandım, daha çok çalıştım ve başardım. Ve şimdi tam da olmak istediğim yerdeyim. <coughs> Yani kısacası anlatmak istediğim, insanların severek yapmak istediği meslekleri seçmeleri gerekiyor. Yani bunun kadın ve erkek ayrımı yok. Yani kadınların yapamayacağı hiçbir meslek yok. Sadece yeter ki istemeleri gerekiyor.
Feraye Hanım, isterseniz İETT şoför alımlarından bahsedelim biraz. Size mülakatlarda neler sordular, ne gibi aşamalardan geçtiniz?
Bahsedelim. Şöyle, bizim mülakatlarımız yazılı mülakatlardan daha farklı oluyor. Araç kullanarak bir mülakata alındık biz.
Hı hı.
Hem aracı kullanıp hem bu şekilde sözlü bir mülakat yapıldı bize. Güzeldi, keyifliydi ve en önemlisi gerçekten hiç kimseye bir ayrım yapılmamış olmasıydı. Yani gerçekten orada bulunan ilk 10 kişi arkadaşımı anlatmak istiyorum. Hepsi işini hakkıyla yapabilen insanlardı. Kendi emekleriyle bir yere geldiler, mülakatları kazandılar ve şu anda 10 tane bayan arkadaşımla birlikte çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani bu konuda hiç kimseye bir ayrımcılık yapılmadığı için çok mutluyuz.
Sanırım sizden önce de çalışan kadın şoförler vardı. Doğru değil mi? İETT otobüs şoförü olarak.
İETT'de değil, İETT biz 10 kadın ilkiz.
Hı, özel halk otobüsü.
Özel sektörde çalışan, evet, özel halk otobüsünde çalışan arkadaşlarımız var yıllardır.
Hı hı.
Ama İETT tarihinde biz 10 kadın olarak ilk olduk ve gerçekten gurur duyuyoruz bununla.
Biz de sizinle gurur duyuyoruz. Böyle bir tecrübe aktarımı yaptığınız için çok mutluyuz. Peki Eğitim hayatınız boyunca hedefleriniz hep bu yönde miydi? Yani bir gün böyle bir şey yapabileceğiniz insan içine doğar ya hani. Sizde böyle bir içgüdü var mıydı?
Şöyle söyleyeyim, ben 19 yıldır kapalı ortamda, ofis içi çalışan bir insanım normalde. Aslında hayal olarak az önce de bahsettiğim gibi tırları ve otobüsleri çok seviyorum. Belki dedim eşimle çocuklar büyüdükten sonra uluslararası bir tıra çıkarız. İkimiz beraber gideriz, geliriz. Benim eşim de şoför olduğu için hem gezme amaçlı hem iş amaçlı belki ileriye dönük yapabilirdik.
Hı hı.
Ama bunun İETT'de açılmış olması benim için ayrıca bir mutluluk verdi. Hiç düşünmemiştim. Yani eğitim hayatım boyunca otobüs şoförü olacağımı düşünmemiştim açıkçası.
Anladım. Şöyle sorular geliyor. İşte sizi otobüste görünce selfie çekilmek isteyen yolcular oluyor mu tarzında.
Evet, fazlasıyla oluyor. Bizi de çok mutlu ediyor bu. Yani insanların hatta bana gelen bazı bilgilere göre bizden esinlenerek kendinde cesaret bulup trafiğe çıkan kadın arkadaşlarımız var.
Ha, harika.
Çevremizde bulunan, bunlara cesaret olmak, bunlara gerçekten öncülük etmek bize ayrıca gurur veriyor. Hani birisinden duyuyorum, ya annem senin sayende dışarıya çıktı, trafiğe çıktı, araba kullanamıyordu gibi şeyleri duymak ayrıca mutluluk veriyor bize. Hatta trafikte giderken önümüzde durup erkek şoförlerin, diğer sürücülerin bile arabadan inip alkışladığını görüyoruz.
Peki ilk... Aa, ne kadar güzel. Peki sizin ilk haftanız nasıl geçti Feraye Hanım? İlk iş haftanız.
Tabii ki çok heyecanlı geçti. İlk işe haftam <laughs> çok heyecanlı geçti. Durağa yanaştığınızda kalabalık yolcular tabii görmüyorlar sizi. Abi şuradan geçer mi? Bir ağız alışkanlığı olmuş kaptan, abi. İşte bir yolcum böyle yaptı. <laughs> Abin değil ama ablan geçiyordur belki, gel bir ablana sor falan deyince güzel, çok güzel bir ortam oluşuyor. Yani insanlar hem şaşırıyor hem seviniyorlar bizi gördükleri için. Hatta bana şunu söyleyenler oldu kadın yolcularım arasında. Yani biz dediler kendimizi daha güvende hissediyoruz. Sizin kullandığınız arabada daha güvende hissediyoruz dediler.
Hı hı. Feraye Hanım, peki hangi hatlarda sizi görmemiz mümkün?
Şimdi bizim hatlarımız aylık olarak değişiyor normalde.
Hı.
Yani bu birkaç hatta çalışmış olduğum için şimdiye kadar yani bu hatlar içinde görebilirsiniz. Mesela Kağıthane Beşiktaş hattında çalıştım. Yıldız Tabya Taksim hattında çalıştım. Akşemsettin Yenikapı hattında çalıştım. Yani diğer arkadaşlarımı da görmeniz mümkün. Yani bu hatlar bize hepsi değişik olarak verildiği için sabit bir hatta bulmanız mümkün değil bize açıkçası.
Şans eseri diyorsunuz yani.
Peki bu Beşiktaş Kağıthane dediğiniz 62-63 falan mı?
Biraz.
Hangi hat? Çok merak <laughs> ettim özel olarak.
54B.
Ha, tamam, anladım şimdi. Peki çocuklarınızdan ne gibi tepki alıyorsunuz bu konuda?
Ya onlar ayrıca gurur duyuyorlar. Oğlum zaten başlı başına çok hoşuna gidiyor bu mesleği yapmış olmam. Kızım babasını ekarte etmiş durumda. Öyle söyleyeyim. Babası benden çok çok usta şoför olmasına rağmen annesi onun gözünde çok daha iyi araba kullanıyor. Çünkü eşim kamyon kullanır, ben otobüs kullanırım.
O harika.
Tabii ki ben insan taşıdığım için biraz daha hassas yaklaştığım için kızım hiç sarsılmadığından dolayı benim kullanmamı daha çok beğeniyor.
Çok güzel. Peki hiç makinistlik düşündünüz mü Feraye Hanım?
Makinistlik trenlerde mi?
Evet, metro hatlarında.
Olabilirdi. Aslında hani ben kendim elektronik mezunuyum.
Hmm.
Ama onun dışında otobüsü kullanmanın heyecanı başka oluyor. Yani ikisi de açıktı benim işe girdiğim zaman da tren sürücülüğü de açıktı. Ama ben otobüs şoförü olmayı tercih ettim. Yani bu meslek bana daha yatkın olduğunu düşünüyorum. Daha bir keyif alıyorum otobüs kullanırken. Yani belli bir düz hatta gitmektense değişik yerleri gezip görmeyi daha çok seviyorum diyebilirim.
Feraye Hanım, ne kadar güzel işinizi böyle aşkla anlatıyorsunuz. Oldukça motive ediyorsunuz insanları. Yani bir üniversitede okuduğunuz bölümü söylüyorsunuz. Şu an yaptığınız mesleği söylüyorsunuz. Aslında bunun birçok kişiye ilham olduğundan çok eminim. Sadece kadın izleyicilerimiz için değil, aynı zamanda erkek izleyicilerimiz için de bunun çok motive edici ve ilham verici olduğunu düşünüyorum. Bir yandan sorularımız gelmeye de devam ediyor. Onları size tek tek iletmeye de devam edeceğim. Benim kendi kişisel olarak merak ettiğim başka bir soru da mesela önünüzdeki bir 5 sene içerisinde kendinizi bu mesleği devam ettirirken görüyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim, 5 değil belki 10 sene içinde görüyorum. Çünkü gerçekten çok seviyorum yaptığım işi. Hani gidebildiği yere kadar sağlık problemlerim olmadığı sürece ben bu mesleği yapabileceğime inanıyorum ve ben bu şekilde emekli olmak istiyorum aslında. Çünkü dediğim gibi ben 19 yıldır ofis içinde çalışan bir insanım.
Ha, ne kadar?
O kadar kapalı ortamda kalmışım ki inanın doğma büyüme İstanbulluyum. Ama gidip geldiğim, çok da iş değiştirmeyen birisi olduğum için 3 tane yer mesela iş yerinden eve, evden iş yerine arabayla gidip gelmişimdir. Dışarıyı bilmem. Yani gittiğimiz, gezdiğimiz yerler ayrıdır ama bu işe başladıktan sonra İstanbul'u yeniden keşfetme şansı buldum kendimde. Yani o yüzden kesinlikle bu benim mesleğim diyebiliyorum.
Harika. Şöyle bir sorumuz var. Pandemi döneminde yolcularla ilgili karşılaştığı bir güçlük oldu mu diye bir soru gelmiş.
Açıkçası biz belki de kadın olduğumuz için bize karşı yaklaşımları farklı oluyor. Hani maskesini takmasını rica ettiğimizde takıyorlar. Yani kurallara uymaya çalışıyorlar ama dediğim gibi arada bir cinsiyet ayrımı oluyor. Az önce tekrar değinmek istediğim pandemi sürecinde erkek meslektaşlarımıza yapılan işte bu saldırılar çok üzücü bir durum. Yani şöyle söyleyeyim, hem kendi sağlığını hem içerideki yolcunun sağlığını riske atıyor. Hem de bizim orada diğer meslektaşlarımızı da zor durumda bırakıyorlar. Yani maskesiz araca binmenin kendisine de cezası var, şoföre de cezası var. Artı yani hastalığı bulaştırmak için yani çok şey bir ortam hazırlıyorlar. Yani bu kurallara uyulması gerekiyorsa lütfen herkes bu kurallara uysun. En büyük ricam da bu zaten.
Kesinlikle çok haklı. Günde kaç saat çalışıyorsunuz? Çok yoğun bir temponuz var mı diye bir sorumuz var.
Şöyle söyleyeyim, günde 8 saat çalışıyoruz. Yoğun tempomuz trafiğin en yoğun saatlerinde oluyor. Bazen gecikmeli seferlerimiz olabiliyor. Sabahın belli saatleri ve akşamın belli saatlerinde yoğunluk yaşarız biz. Onun dışında yine parklanmalarla ilgili bir sıkıntıdan bahsettim az önce. Eğer diğer sürücüler biraz daha duyarlı davranırsa biz otobüsler olarak da trafiğe çok takılmayacağız. Belki bu kadar trafik bile yaşamayacağız. Çünkü bir otobüsün geçemeyeceği yerde yanlış parklanmış araçlar oluyor. Belki biz orada 15-20 dakika o aracın çıkmasını bekliyoruz. Haliyle bu bütün trafiği olumsuz etkiliyor. İstanbul'un trafiği bence bu yüzden bitmiyor.
Çok haklısınız <laughs> Feraye Hanım. Ya gerçekten dediğim gibi işinizi aşkla yapıyorsunuz ve bunu bize çok güzel anlattınız, çok güzel hissettirdiniz. Sizin gibi çalışanlar sayesinde meslek gruplarının önündeki cinsiyet ibareleri de kalkmış oluyor. Yani kadın şoför diye belirtmeyeceğiz birkaç sene içerisinde. Ben buna yürekten inanıyorum. Bugün bizlerle olduğunuz için çok teşekkür ederiz Feraye Hanım. Çok renkli bir oturum olduğu düşüncesindeyim.
Ben çok teşekkür ediyorum size. Heyecanım olduysa, bir yanlışım olduysa herkesten tekrar tekrar özür diliyorum. Beni dinlediği için herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım yani bazı insanlara dokunmuştur. Yine bir yerlere gider mesajımız. Yine birilerine öncü olmak isterim. Her zaman için söylüyorum. Başaramayacak değilsiniz. Her şeyi başarabilirsiniz. Yeter ki isteyin.
Umarım dediğiniz gibi olur. Feraye Hanım'a Meet WOW etkinliğimize katılarak ilham verdiği için çok teşekkür ediyor ve etkinliğimizi burada noktalıyoruz. Başta tüm katılan konuklarımıza ve siz ekranları başında tüm gün bizleri çeşitli mesajlarıyla motive ederek izleyen katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Etkinliğin mimarı Sayın 3İK şirketine ve 3İK'nın değerli ekibine de bu etkinlik için ayrıca, ayrıca teşekkür etmek isterim. Böyle bir etkinlikte sunucu olduğum için ayrıyeten gurur duyuyorum. Bugünkü tüm konuklarımızı ve 3İK'yı LinkedIn üzerinden takip etmeyi unutmayın. 3İK'yı Instagram ve Twitter üzerinden de takip ederek bu tarz etkinliklerimizden haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı günler sizinle olsun. İyi ki 3İK var. Görüşmek üzere.